Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Yani bu akıma çok geç kaldık biliyoruz ama biz de çekelim istedim.
Evet. Evet, hadi bakalım.
O zaman başlıyorum. Sensiz dışarıya çıktığımda ve dışarıda yemek yediğimde, özellikle yemek kaldığında ya da böyle yemeği sevmediğimde keşke Atakan yanımda olsaydı diyorum.
Bu benim için gurur verici bir şey. <laughs> Sen benden herhangi bir şey yapmamı istiyorsun ya, mesela şunu kaldır, bunu kaldır.
Hı hı.
Ben sana belim ağrıyor bahanesiyle hep yapmıyorum o dediğin şeyi.
Bel fıtığın yalan mı?
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Sen dizi izlerken çok fazla konuşuyorsun ve bu bana çok sinir bozuyor. O yüzden özellikle Türk dizilerini kahvaltı hazırlarken de gece <laughs> yatarken sensiz izlemeye çalışıyorum.
Hmm. Yani bu o kadar kötü bir şeydi çünkü Türk dizisinde saçmalığından dolayı çok konuşuyorum.
Ama çok sinir bozucu. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Bazen ben telefonla ilgilenirken sen bana bir şey söylüyorsun ya.
Hı hı.
Ben sana cevap vermiyorum, sen beni dinlemiyor musun diyorsun ya.
Evet.
Ben sana o an çok önemli bir şey yapıyorum diyorum. Aslında Reels izliyorum ve ben seni duyuyorum. Sadece cevap vermek istemiyorum.
<laughs> Bilerek cevap vermemek ne ya? Yargılamıyoruz ama bundan sonra bilemiyorum.
<laughs>
İnanılmayacak artık böyle şeylere.
Yapacak.
Neyse.